Hellcase sponsorluğunda yaptığımız çekilişte sizlere siteyi tanıtıyorum. Kasa açıp upgrade yaparak bakiyenizi yükseltebilirsiniz. Promosyon kodumuzu kullanarak keyfinize bakın. İyi seyirler.
Da. Auto exec'im nerede? Gösteriyorum size. Hile burada beyler. Hile bu. Bak çok var. Kapat. Kapat.
77 tutuyorum ben.
Okay. Kapkara ne de atıyorum abi?
Bir flash atmadım.
Böyle attım bir tane gelişine.
B alıyor, B alıyor, B alıyor.
Körüm.
Oo! Oğlum neydi bu?
Ev açıldı, ev açıldı.
Oo, kapatıyorum. Yetti kanka. Vallahi billahi yetti. <laughs> Isındı. Hazır mı?
Flash'ı nereye tuttun?
At at at. Attım rampaya, rampaya attım. Geldi, geldi, geldi. Kör, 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 kör.
Körüm. İki.
Bir tane daha var.
Neden?
Bomba onlarda değil mi?
İki duydun galiba abi orada.
Şans.
Ya Engin abi. Bravo.
Oh what the fuck amına koyayım.
Vene, vene, vene.
Vene vene.
<laughs>
Ay ay ay. Ay. Bir de açacak beni sikiyor. Aslında karısı ben olmuşum. Belli değil. Bir de açtı. Valla bak para kazanıyor 200 açıyor. Şerefsiz benim paramı geri alacağım. Benim paramı geri alacağım. Geri paramı alıyorum. 200 dolar. Hadi gel lan. Hadi gel lan. Hadi gel lan. Hadi gel lan. Bir tane vuracağım kafana. Al sana amına koyayım. Al sana amına koyayım. 600 dolar. Sürpriz olmasın. Sürpriz olmasın. Sürpriz olmasın. Problem yok beyler ha. Bu kadar ata arkasında problem yok.
Ömer'e çok sikmişler bu maç. Ömer'e çok sikmişler bu maç. Ömer'e inanılmaz sikmişler. Ömer'e cihannet yaptılar ya. Amına koyayım, her yeri yanıyor. <laughs> Her yeri yanıyor. Oğlum her yeri yanıyor. Baksana amına koyayım. Aynı zormuş. Oğlum canı nasıl vurdular bekle. Art ne yaptı bakayım? Damar cici. Ha böyle can öldü ya. Damar cici. <laughs> Oğlum can kesin küfür etmiştir. Bu böyle <laughs> adam beni içine smoke'un içine girip canı vurdu lan. <laughs> Göstermemem lazım bu taktike. Buradan böyle bir split yapacağız beyler. Bakın neler oluyor mapta. Şimdi Özgür geliyor burada. Molotof atıyor buraya. Flash patlıyor. Ben burada smoke atıyorum buraya. Smoke patlıyor. Bekliyoruz. Flash atıyorum sol tarafında. Kör oldu. Bunlar pikliyor. Arkasına bir molotof açıyorum City'ye. Bu yanıyor. Burada vuruyoruz. Burada bir flash patlıyor. Jer buradan geliyor. Ömer geliyor. Özgür buradan kör etmeyen bir flash atıyor. Buradan giriyoruz. Major taktik buraya kadar çıkardık. Neden öyle bir şey yaptık? Major taktike çıkardık. Vallahi şu an hatırladım. Major taktik çıkardık, eli verdik. Amına koyayım. Oğlum ama ben veremiyorum ki. Ban mı o? Fail oldu. Fail oldu. Her şey yalan oldu. Size dolandırdım beyler. Bir hafta sonra belki unutacağım. Bilmiyorum.